Yeter lan. Lan oğlum lan. Lan oğlum bir rahat dur lan. Bir sağa kaçıyorsun, bir sola kaçıyorsun. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan? Otobüse bak. Şeridi ortalamış. Ne ona yol veriyor ne buna yol veriyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir olmamak elde değil reis. Selam baby. Yapma lan, yapma oğlum, saldırma lan işte. Yavaş yavaş geçiyoruz. Şimdi böyle bir önüme atlasa. Aha. Lan başka bir şey deseydik var ya, başka bir şey olurdu ha.
Abi kask nereden alalım ya?
Ne abi?
Kask nereden alalım?
Şirin evlerden. Daha uygun, orada dört beş tane mağaza var.
Meydanda mı?
Şirinevler'de sor, motorcular çarşısı nerede de yönlendirirler. Boş yola niye basıyorsun arkadaş ya? Yürü geç işte, araba yok, bir şey yok arkadaşım. Ya buraya niye bastın lan? Oraya basmadan haksızlık abi. Şaka mısın ya? Beni durdurdu, oraya durdurmuyor. Garizm mi var bu şeride gelen? Avcılara gidenler uyuz mu oluyorsun? Dayı bir götümün dibine girme de bir geçelim ya. A**dan atlayacaksın sanki. Aynadan kesiyorum onu, bak bak. Abla merhaba. Merhaba, saygılar. İyi günler. İyi günler, hayırlı günler. Bizi mi trolluyorsun belki ya? Sen de mi be kardeşim? Gelen vurdu, giden vurdu, hava vurdu, soğuk vurdu, trafik vurdu, insanlar vurdu. Bir de sen vurma be dostum. Dayı kaçırıyorsun, arabayı kaçırıyorsun. Şşş, şşş. Nasıl ne? Oğlum iki araba boyu geçtin. Arkadaki adam ciyak ciyak bağırıyor. <laughs> Hala ne oldu diyor. Ah be abicim, nasıl alayım ben seni ya? Duramazsın ki motorda. Biri sevabını alsa.